Bu kadar kırılgansınız öyle mi?
Bu kadar kırılganım gerçekten.
Ya öyle mi? Yani.
Hayır, kırılgan değil.
Keşke bu konuda da kırılgan olsaydı.
Beyefendi bir saniye. Bir saniye.
Ya bir kişi bir kişi yok ya. Yeter ya.
Hayır, haberi yayınlayacak mısın diyor. Yayınlayacağız tabii. Niye geldik çektik işte sorunu.
Destek olacak mısınız diye
Kaç kez basın açıklaması yaptım.
Olacak tabii.
çok haklı bir şekilde sordu. Ne var bunda yani?
Ben ne için buradayım? Ben ne için buradayım?
Niçin buradasın?
Ne? Tamam.
Allah Allah, onu söyle, evet.
Ben soracağım.
Niye hemen tepki gösteriyorsun?
Ya işi bak konusu.
Bak zaten canımız yanıyor ya.
Beyler, beyler.
Güneşin altındayım, sizi
Canımız yanıyor ya.
Şşş.
çekiyorum. İren Hanım'dan metni aldım.
Çok özür dilerim.
Konuyu çevirmeyin bak. Konuyu çevirmeyin.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Güneşin altında sizin için bekliyorum.
Teşekkür ederim.
Bir dakika Allah aşkına ya.
Şimdiye kadar kaç kez basın
Yapma Allah aşkına ya.
Abi teşekkür ederim.
açıklaması yaptınız siz de gelmedik.
Abi teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim.
İren Hanım, şimdiye kadar eleştiri de
Bak canımız yanıyor.
Fatih.
gelmedik mi?
Üstümüze gelmeyin, canımız yanıyor.
Fatih. Fatih bırak bırak.
Beyefendi bizim de canımız yanıyor.
Yanmıyor canınız.
Benim de köpeğim var, benim de hayvanlarım var.
Yaptığınız haberlere dikkat edin o zaman. Yaptığınız haberlere dikkat edin o zaman.
Beyefendi lütfen.
Tamam, gergin. Bak bunlar abiler,
Lütfen. Lütfen.
Allah aşkına.
bunlar olacak.
Görmüyoruz sanki ya, aptalız.
Bak önüne geçtiniz haberin.
Aptalız.
Bak asıl haberin önüne geçtiniz.
Bunlar olacak. Birbirimize sahip çıkacağız.
Beyefendi.
Biz size sahip çıkmak
Birbirimize sahip çık.
Tamam. Tamam arkadaşlar.
için buradayım. Ne için buradayım?
Tamam arkadaşlar.
Ben size sahip çıkmak için buradayım. Gelmişsiniz bana medya var bize destek olacak mı?
Ya
Haberimizi yapacak mısınız?
Ya soramaz mı ya?
Beyefendinin söylediği farklı bir şey.
Tamam Fatih. Fatih tamam.
Soramaz mı?
Ben soruyorum.
Ne var yani, soramaz mı?
Ben sordum ya. Sadece sordum ya.
Ya canımız yanıyor,
Allah aşkına.
Kırılacak darılacak bir şey yok da
yapmayın böyle ya.
Ne için buradayız peki abicim?
güzel kardeşim.
Gazeteciliğinizi yapacaksınız ya lütfen.
Yapıyorum zaten beyefendi.
Yapın, düzgün yapın ama.
Gazeteciliği siz öğretecek
Eyvallah.
Düzgün yapın.
Eyvallah.
değilsiniz bana.
Ama beyefendi bak işi ileri götürmeyin bak.
Teşekkür ederim. İleri götürüyorum yahu.
Yok baba.
Götüremezsin arkadaş.
Ya götürmüyorum ben ileri.
Gazetecilik yapıyoruz biz burada, siz hala daha bak işin önüne geçtiniz.
Tamam yapın işte. Teşekkür ederim. O da onu söylüyor.
Asıl konunun işine önüne geçtiniz.
Asıl konunun önüne geçmeyin.
Önüne geçtiniz.
Gazetecilik sen mi öğreteceksin bana Allah aşkına?
Lütfen.
Gelmiş bağırıyorsun
Bırakın tamam.
Kim
herkesin içinde.
Tamam.
bağırıyor ya? Sen bağırıyorsun bana.
Gazeteciliği
Hayır,
Tamam.
yapacaksın bana diye.
Tamam.
Sen bağırıyorsun bana.
sen kamerayı
Tamam. Tamam.
Allah Allah, yapamaz mıyız?
Tamam.
Eleştiremez miyiz?
O zaman biz de eleştiririz.
Tamam eleştirin.
hadi buyur.
Tamam eleştireceğiz, merak etme.
Yaptığınız haberler ortada zaten.
Birazdan yayınlanacak haberi görürsünüz o zaman.
Tamam.
Biz de eleştireceğiz.
Tamam eleştirin. Ayıp ya.
Öncekileri de daha da büyüteceğiz.
Canımız yanıyor burada ya. Milyonlarca köpekten bahsediyoruz. Candan bahsediyoruz ya.
Ya yanlış yaptınız ya. Ya yanlış yaptınız ya.
Bir soru sordum. Bir soru sordum.
Soru niye yayınlamasa niye gelsin çeksin ya?
Bak abi kurban olayım, ben sana basit bir şey söyleyeceğim. Yaren abla bir dakika.
Tamam abi tamam.
Ben sana basit bir şey söyleyeceğim abi.
Tehdit edin tabii. Hep böyle yaparsın.
Tamam.
Ben Erenler Belediyesi'nin 2 aydır beslemediği hayvanları kendi bütçemle, olmayan bütçemle besleme yapıyorum. Daha ne anlatayım sana?
Tamam dağılalım arkadaşlar. Tamam bitti.
Tamam mı?
Keşke böyle yapmasaydınız yani.
Yani ben memur beylere, polis memuru arkadaşlara söz verdim.
Yapmasaydınız.
Bizden arıza çıkmaz, bizi sevmeyenlerden çıkar dedim.
Çıkmaz.
Ama her şeyin günahını gazeteci mi çekecek yani? Biz bak gelip abi sesinizi duyuruyoruz. Ya, yaptığınız iş değil yani.
Zaman zaman yayınlanan
Ama bak güzel abim, bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi sen haberi yaparken insanlar o
Size hiçbir şey söylenmedi.
Şimdi siz değil.
hayvanı katliamcı gibi gösterip o hayvanı insanları katleden,
Size söylediğimiz bir şey yok burada. Biz medya barın geneline söylüyoruz.
Abi onlar da doğru haber yapıyor.
çocukları parçalayan gibi
Onlar da doğru haber yapıyor.
Ya tamam ama şimdi yapılan haberler hep
Öyle değil abi.
Bu yasa bundan çıkıyor.
Köpekler şuna saldırdı, aç hayvanlar buna
Abi ya
Belediyeleri kimse sorgulamıyor.
saldırdı tarzı olunca.
insanlar da bir can ya. Onu da haber yapılacak tabii yani.
Ya eyvallah can ama belediyenin görevi o.
Abi insan can da bak
Aynen onları götürecek.
belediyenin yapmadığı işten sebep şu an hayvanlar katledilecek.
Aynen. Aynen katledilecek.
Tamam.
Ama işte bunu böyle lanse etmek lazım.
20 yıldan beri, 20 yılı geçti bu yasa çıkalı.
Şunu demek lazım.
Abi siz anlatacaksınız onu da biz haber yapacağız abi.
Ama tamam şöyle demeniz lazım. Belediye görevini yapmadığı için hayvanlar insanlara saldırıyor.
Abi siz söyleyecek. Abi siz hayvanseverler, siz söyleyeceksiniz, biz haber yapacağız.
Ya bu hayvanseverlikle alakası yok. Biz insan da seviyoruz. Bu bir görev adledilmiş. Belediye denmiş ki arkadaş bu hayvanlara barınak yap. Bu hayvanları besle.
İşte belediyeden siz hayvanlar severler talep edeceksiniz, biz de haberi yapacağız yani.
Hem hayvan dostlarıyla beraber ama işte siz bizi kötülüyorsunuz.
Niye kötüleyeceğiz abicim ya?
İşte hayvanseverler böyle yaptı. Buna haklı gözle bakmadı ama biz hayvanların insanlara saldırmasına haklı gözle bakmıyoruz zaten.
Öyle bakmayın abi, o iş öyle bak. Öyle değil abi, öyle bakmayın.
Ama şu var. Belediyenin görevi kardeşim bu sokak hayvanlarını toplayacak, barınaklara koyacak.
Tamam.
Barınaklara da diyecek ki ben yetemiyorum arkadaşlar, gelin bana yardım edin diyecek. Biz de gideceğiz belediyeye yardım edeceğiz.
Abi çok konuştukça şey içine çıkamayız abi ya.
Eyvallah tamam. Tamam.
Tamam, teşekkür ederiz abi.
Besleme yapmadığı ve attığı uyuzla karşı karşıya, açlıkla ölümle karşı karşıya
Kolay gelsin. Ne oldu, bir şey mi var?
Siz şimdiye kadar basın
hayvanlar.
Tamam Fatih.
açıklaması yaptınız mı?
Tamam abi,
Abla,
Şimdiye kadar basın açıklaması yaptınız mı
teşekkür ederim abi.
hayır ben
Erdal Bey? Çağırdınız geldik değil mi? Buradayız.
eyvallah.
Müdür.
Daha önce haber gönderdiniz mi?
Bu konuda
İşte biz diyoruz
Bir saniye, bir saniye.
alınganlık yapmıyorum. Bu konuda alınganlık
küsmene
Daha önce haber
yapmıyorum.
gerek yok Fatih kardeşim ya.
gönderdiniz mi?
Abi
Daha önce haber gönderdiniz mi?
İsim neydi? Yok tartışmayacağız.
tartışmayı bitirelim.
Neyi
Bitirelim tamam.
Vermek isteyenler var
gönderdiniz? Hangi sesinizi çıkarttınız?
Size
Abi bu saatten
hanımefendiler.
teşekkür ediyoruz beyler.
Biz destek vermedik
sonra artık şey olur yani, açıklama yaptınız tamam, yeterli olur.
Sen şimdi
şimdiye kadar. Biz vatandaşın sesiyiz. Vatandaş neyi tepki gösterirse biz ona haber yaparız.
Müdür sana teşekkür ediyoruz.
Siz tepki gösteriyorsunuz, biz sizin.
Sana teşekkür ediyoruz müdür. Eyvallah.
Eyvallah abi.
Tamam teşekkür ediyoruz.
Ben aldım alacağım görüntüyü.
röportajını yap.
Hangi röportajı?
İnsanlarla böyle belirli kişilerle röportaj da yap.
Abi tamam. Abi tamam.
Birkaç kişiyle röportaj yapalım, bu olayı kapatalım.
Tamam bitirelim. Abi tamam, bitti abi.
Abi en azından
Bugün bir kısım bürokrat ve siyasilerin saldırgan olanları toplanacak, uyutulacak, yani öldürülecek diyerek ölümlerden ölüm biçmeye çalışarak bir insanlık ayıbı sergiledikleri, öldürmelerini yasaya koymaya çalıştıkları sokak köpeklerinin %99'u bu korumacı bekçi çoban köpeklerinin sahiplerince atılan yavrularıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sorunu ve çözümü gerçek anlamda görebilen, aklı selim siyasiler olduğuna, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden tuzaklar içeren bir katliam kanunu çıkmasına geçit vermeyeceklerine inanıyor, onlara ve Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyoruz. Sivil toplum teşkilatları ve kamuoyundan gizli hazırlanan katliam ve üreme döngüsünü devam ettirecek bu kanun teklifi geri çekilmelidir.
Geri çekiniz lütfen, yasayı geri çekiniz.
Yasayı geri çek. Yasayı geri çek.
Yasayı geri çek! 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 Yasayı geri çek!
Geri çek! Yasayı geri çek! Yasayı geri çek!
Öldürmek sorunu çözmüyor.
Şöyle yan yana gelin.